Gerçel sayılar kümesinde aşağı ok yukarı ok sembolleri ile tanımlama var. Yani n'nin yanına yukarı ok koymuşsa n'den büyük ya da n'ye eşit en küçük tam sayı alacağız. N'nin yanına aşağı ok koymuşsak n'den küçük ya da n'ye eşit en büyük tam sayı. Örneğin işte kök beş, yani iki virgül küsürlü bir şey çıktığı için aşağıya doğru için nedir bu? N'den büyük dediği için, yani ikiden pardon küçük ya da eşit dediği için nedir? iki olarak almış iki virgül küsürü. Yani iki virgül küsürlü çıkacak ama biz küçük olanı yani iki olarak almış. yedi bölü üç, işte eksi yedi bölü üç nedir bu? iki virgül küsürlü bir şey çıkar. Bu yukarıya doğru için ikiden büyük, yani eksi iki virgül üçten dörtten büyük ne var burada? Eksi iki var. Bunu almış, örnek olarak vermiş. Şimdi bize otuz, karekök otuz. Şimdi karekök otuz ne yapar sevgili öğrenciler? Yani beşten büyük. beşten büyük, yani beş virgül bir şeyli sayı var. beşten o zaman yukarı olsun. beşten büyük bir sayı alacağım ben. Nedir? altı alırım ben. Yani karekök otuzun yukarıya değeri nedir? altı. Kök on beş, bakın öndekine bakmıyoruz. Kök on beş nedir? Kök on beş on altı olsa dört olurdu. Ee, şu an bu nedir? üç küsürlerde bir sayı, dörde yakın. Aşağıda için n'den küçük ya da n'ye eşit hani sayı al demiş bize burada. Bir dakika, ne diyor? N'den küçük ya da n'ye eşit. Şimdi evet, burası eksi üç küsürlü bir şeyler. Bundan küçük ne var burada? Eksi dört var. Bir de dışarıya eksi koymuş. O zaman bu ne yapar? altı artı dört olur. O da eşittir on oluruz. Aşağıdaki verilen eşitliklerde yıldız, kare ve daire sembollerinin yerine dört işlem işaretlerinden hangisi getirilirse diyor eşitlikler doğru olacak, sağlanacak. Bakın kök yetmiş iki ile kök doksan sekizi hangi eşitliği getirirsek sağlarız. Bu ne demektir? Bu şekilde toplama yapamayız bunu. otuz altı çarpı ikiden altı kök iki yapar. Diğeri de kırk dokuz çarpı ikiden yedi kök iki yapar. Biz ancak bunları toplarsak on üç kök iki, on üçü de içeriye aldığımızda yüz altmış dokuz çarpı ikiden üç yüz otuz sekiz buluruz karekök içinde. Yani burada ne olacak? Toplama. Toplama olmayanları eledik. C ile D'yi eledik. E'yi eledik. doksan altı yirmi dört iki olması için bunu ancak bölersek kök dört çıkar, o da eşittir iki olur. Yani kareye bölme gelecek. Bölme gelmiş.
Başka bu ifadeler içinde bölme yok şu an. Cevap D olduğu belli. Burada da bakın çarparsak kök dört yüz yapar. O da eşittir yirmi olarak çıkar. Buraya da o zaman ne gelecek? Çarpma gelecek. Yani Denizli. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki tarla bir dede tarafından her toruna eşit olan alanda olacak şekilde paylaşılacaktır. Bu tarlanın paylaştırılmasında her toruna on ikinci dereceden kök iki birim kare düştüğüne göre dedenin torun sayısını bize sormuş. Şimdi sevgili öğrenciler, burada baktığımızda ben önce alanını bulursam ne yapacağım? dördüncü derecenin yüz yirmi sekiz ile üçüncü dereceden on altıyı çarpacağım. Bu çarpmada neydi? Bakın dereceleri farklı. Bunların derecelerini de çarpıyorduk kendi içinde. Ben burada dereceleri hepsini on iki yapayım. Bu nedir? yüz yirmi sekiz iki üzeri yedi demektir. iki üzeri dört demektir on altıda. Bunları çarpmak için ikisinin de derecesini on iki yaparsam burayı iki üzeri yedinin üçüncü kuvveti dereceyi de on iki yaptım. Burayı da iki üzeri dördün dördüncü kuvveti dereceyi on iki yaptık. Buradan da ne yapar alanımız o zaman? on ikinci dereceden yirmi bir, iki üzeri yirmi bir çarpı iki üzeri on altı oldu. Yani iki üzeri otuz yedi. Bu alanı. Bunu on ikinci dereceden kök iki birim düşmüş her toruna. O zaman şöyle on iki diyelim. on ikinci dereceden iki üzeri otuz yediyi on ikinci dereceden iki üzeri bir olarak böldüğümde burada nedir? Aynı derece olduğu için aynı kök derecesinde yazdığımda iki üzeri otuz yedi iki üzeri bire böldüm ne yapar? Üstler bir azalır. otuz yediden bir çıkaracağız, yani otuz altı. Bu da dışarıya ne olarak çıkar? iki üzeri otuz altı bölü on iki diye çıkar. Bu da iki üzeri üç olur. Bu da eşittir sekiz. Demek ki sekiz tane torunu varmış. Bir cetvel en fazla altı kök beş. Yani altı kök beş ne yapar? Kök için alırsak otuz altı çarpı beşten kök yüz seksen santim ölçüyorum ben kök içinde. Buna göre hangi uzunluklar ölçülebilir? Bakın şunları ayrı ayrı yazdığımda bu yedi kök iki, bu altı kök iki toplarsak on üç kök iki, bu da kök içinde üç yüz otuz sekiz olur. Bu o zaman yazılamaz, ölçülemez. Bu yirmi beş çarpı yedi demek yüz yetmiş beş olur. Bu kök içinde dokuz çarpı yirmi demek yüz seksen olur. O zaman iki ile üç ölçülebilir.
Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde A, B ve C sayıları gösterilmiştir. Buna göre A kare. Şimdi bakın A nerede yer alıyor? Eksi birden büyük, sıfırdan küçük. A kare nerede yer alır o zaman A kare? Yani mesela eksi bir bölü ikiden bu nedir? Sıfırdan büyük, birden küçük bir değer alır. B nerede yer alıyor? B zaten bir. C iki ile üç arasında. O zaman C iki ile üç arasındaysa mesela bir değer düşünelim. dokuz bölü dört desek. C, kök C ne olur o zaman? üç bölü iki olur. Yani bir ile iki arasına gelir. En büyük kim olur o zaman bize? Kök C, sonra B, sonra A kare olur. İşleminin sonucu kaçtır diye bize sorulmuş. Biz burada yetmiş yedi çarpı dokuzun karesi ne yapar? seksen bir. Ben bunları yetmiş dokuz eksi iki ile yetmiş dokuz artı ikinin çarpımı diye yazabilir miyim? Yazarım. Buradan da ne elde ederim? yetmiş dokuzun karesi eksi ikinin karesi artı bir de dört var. Bu ikisi gider. Sadece ne kaldı? Kök içinde yetmiş dokuzun karesi kaldı. O da dışarıya ne olarak çıkar? yetmiş dokuz. X dördüncü derecenin üç ol, kök üç olduğuna göre x kare eksi iki. Şimdi biz burada sevgili önce x kareyi bulsak ne yapar? Bu bunun iki tanesini alır. Karekök üç kalır. Karekök üç eksi ikinin de şimdi bize neyini soruyor? Eksi birinci kuvvetini soruyor. Bu da ne demek? bir bölü kök üç eksi iki demek. Bunu da eğer ben eşleniyle yani kök üç artı iki ile pay ve paydayı çarparsam kök üç artı iki aşağısı da üç eksi iki olur. Yani iki artı kök üç diye de yazabiliriz. bir.